Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberindeki Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesiyle Ege ve Akdeniz'de birçok önemli görevi yerine getiren TCG Gür Denizaltısı'nda inceleme ve denetlemelerde bulundu. Hulusi Akar, beraberindeki Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ümit Dündar, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Adnan Özbal, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçükakyüz ve Donanma Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu'yla 2. Korvet Flotillası Komodorluğu Sancak Tevcih Töreni'nden sonra Foça Deniz Üs Komutanlığı'nı ziyaret etti. Akar ve beraberindekiler çevre denizler başta olmak üzere tüm Akdeniz'de milli ve NATO görevlerini başarıyla yerine getiren TCG Gür Denizaltısı'na gelişinde geleneklere uygun olarak Silistre çalınarak karşılandı. Akar denizaltıya girdikten sonra personeli "Denizaltı ailesi nasılsınız?" diyerek selamladı. Bakan Akar, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın en etkin ve caydırıcı unsurları arasında yer alan TCG Gür Denizaltısı'nda gemi komutanı ve personelden gemi ve görevleri hakkında bilgi aldı. Denizaltının daha önceki harekat görevlerinden birini 38 gün denizin altında gün ışığı görmeden başarıyla tamamladığı bilgisini alan Akar, zorlu koşullarda görev yapan personeli kutladı. Akar, 50'den fazla personelin görev aldığı 62 metre uzunluğundaki 1400 tonluk denizaltıda silah, sistem ve cihazların imkan ve kabiliyetleri hakkında da bilgi aldı. Akar, denizaltı periskobunu da bizzat denedi. Gür sınıfı denizaltılar, silah ve atış kontrol sistemleri açısından Türk donanmasındaki en gelişmiş denizaltı olma özelliği taşıyor. 2003'ten itibaren hizmete giren Gür sınıfı denizaltılar, modern sistemleriyle üstün savaş gücüne sahip.